Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı tarihi, Osmanlı siyasi tarihi. Daha çok on dokuzuncu yüzyıl dediğimiz bin sekiz yüz bin dokuz yüz arasındaki dönemdir arkadaşlar. Bu dönemde Osmanlı siyasi tarihinde neler yaşandı ona bakacağız. İlk olarak Fransa'nın Mısır'a saldırması, Sırp isyanı ve Osmanlı-Rus savaşlarından bahsedeceğiz sevgili gençler. Şimdi Fransızlar Fransız ihtilalinden sonra Napolyon Bonaparte'ı imparator ilan etmişlerdi ve onun imparatorluğundan sonra hızla yayılmacı politika izlediler ve Osmanlı'ya da saldırdılar. Mısır'a saldırdılar arkadaşlar. Napolyon Mısır'a saldırınca Osmanlı ordusunun yeni bir ordusunun karşı çıktığını görüyoruz Fransa'ya karşı. Hangi ordu? Cezzar Ahmet Paşa. doksanlı yaşlara gelmiş yaşlı bir Osmanlı komutanı tarafından komuta edilen Nizam-ı Cedid ordusu. Değil mi arkadaşlar? Nizam-ı Cedid ordusu Akka önlerinde Napolyon'u durdurmayı başardı. İlk ve tek başarısıdır arkadaşlar Nizam-ı Cedid'in. Ve Napolyon'u durdurmayı başardı fakat Mısır'la Mısır'ın işgalini önleyemedi. Mısırlar e, bu şekilde işgal altında kaldılar. Ve Osmanlı bunun karşısında İngiltere ve Rusya'dan yardım istedi arkadaşlar. Bu politikaya ne diyoruz aslında? Denge politikası değil mi? Osmanlı İngiltere ve Ruslardan yardım istedi. Ruslar için tarihi bir fırsat bu. Çünkü Rus donanması savaş yönüyle geçemediği boğazlardan artık barış yoluyla kolayca geçti. Ve Rus donanması tarihinde ilk kez boğazlardan geçti. Napolyon'un Mısır'a saldırdığı tarihte sevgili gençler. Yenilen tabi İngiliz ve Fransız, İngilizler Fransızlarla karşı karşıya gelecekler. Ve İngilizler Akka önlerinde Fransız donanmasını yenilgiye uğratacaklar Osmanlı'ya yardım için. Yenilen Fransa ile Osmanlı arasında bin sekiz yüz bir El Ariş Antlaşması imzalandı arkadaşlar. Evet, El Ariş Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmanın tarihteki en önemli özelliği Osmanlı Devleti tarihinde ilk kez resmen denge politikası izlemeye başladı arkadaşlar. Evet, neydi denge politikası? Düşmanımın düşmanı dostumdur. Benim üzerimdeki çıkar çatışmalarından yararlanarak ben yoluma devam ederim. İngiltere ile Fransa'nın Osmanlı üstündeki çıkar çatışmasından yararlanan Osmanlı'nın yoluna devam etmesi. İng- Fransa'ya karşı İngiltere'yi kullanması mesela. Rusya'ya karşı İngiltere'yi kullanması mesela. İşte denge politikası buydu gençler. İşte tarihte ilk kez resmen imza, e, imzaladığı El Ariş Antlaşması'yla Osmanlı denge politikası izlemeye başladı. Fransızlar Mısır'daki işgallerini de sonlandırmak zorunda kaldılar. Evet, bir taraftan bu şekilde Mısır'da Osmanlı denge politikasıyla istediğini elde ederken öbür taraftan bir isyan patladı. Hangi isyan? Sırp isyanı. bin sekiz yüz dört. Osmanlı tarihindeki ilk azınlık isyanı ve Osmanlı-Rus savaşlarına da neden olacaktır. Peki Sırplar niye isyan ediyorlar? Milliyetçi akımlardan etkilenmişler. Kendi devletlerini kurmaya çalışıyorlar.
Rus kışkırtmaları söz konusu ve Rusya'nın panslavizm politikası, yani bütün Slavları bir çatı altında toplama politikası doğrultusunda Sırpları kışkırtması gibi nedenlerle isyan eden ilk azınlık oldu. Kim? Sırplar. Değil mi arkadaşlar? Oldu. Kara Yorgi liderliğinde isyan ettiler. Ama bu isyanı sadece sadece Ruslar destekliyor. İngiliz ve Fransızlar pek desteklemiyor. Çünkü Rusların çıkarlarına hizmet ediyor bu isyan. Evet, Osmanlı bu isyanı bastırmak üzereyken Ruslar baktı ki iş olmuyor ve Osmanlı'ya savaş açtılar. Ve bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki Osmanlı-Rus savaşları böylece çıktı. Bu savaşlar devam ederken Avrupalı devletler Osmanlı'yı destekliyordu. Fransa mesela Osmanlı'yı destekliyordu. bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz yedi Tilsit ve Erfurt anlaşmalarıyla anlaşmaları ile ne yaptı Fransa? Osmanlı'yı sattı hocam. Rusya'nın saflarına geçti. Yalnız kalan Osmanlı zor duruma düştü. Osmanlı'yı kim korudu? Osmanlı'yı bin sekiz yüz dokuz Kale-i Sultaniye. Evet, Kale-i Sultaniye Anlaşması. Öteki adıyla Çanakkale Anlaşması. Arkadaşlar, bu anlaşma ile ne oldu? İngilizler Osmanlı'yı destekledi. İngilizlere Boğazlar üzerinde ilk ayrıcalıkların verildiği anlaşmadır. Kale-i Sultaniye Anlaşması ya da öteki adıyla Çanakkale Anlaşması arkadaşlar, unutmayalım diyoruz. Evet, ilk kez Boğazlardan geçişle ilgili ayrıcalıklar İngilizlere verildi bu anlaşma ile. Yani Boğazlar'da İngilizler etkili hale geldi. Yavaş yavaş Boğazlar meselesine doğru gidiyoruz. Tabi bu arada Osmanlı-Rus savaşları devam ediyor. İngiliz desteğine rağmen Osmanlı istediği sonucu alamayacak ve Rusya'ya yenilecek, barış istemek zorunda kalacak. Bu savaşları kaybeden Osmanlı ile Rusya arasında bin sekiz yüz on iki hangi anlaşma? Bükreş Anlaşması imzalandı sevgili gençler. Evet, bin sekiz yüz on iki Bükreş Anlaşması ile ilk kez Osmanlı tarihinde bir azınlık ayrıcalık elde etti. Osmanlı'dan ayrıcalık elde eden ilk azınlık kimdir? Sırplar. Evet, böylece peki hocam isyan eden bir azınlık hak elde ediyor, ayrıcalık elde ediyorsa bu ne demektir? E, yeni azınlık isyanları çıkacak demektir. Değil mi yani? Her isyan eden hak elde etmeye kalkıyor. Evet. Peki tarihçiden bir örnek soruyla devam ediyoruz.
Sırpların ilk isyan eden azınlık olmasına rağmen bağımsızlık süreçleri çok uzun sürdü diyor. Sebebi ne ola ki? Sorumuz bu. Değil mi? Evet, sür- uzun sürmesinde hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Sorumuz bu sevgili gençler. Evet, İngiltere ve Fransa'nın desteğini alamadı. Niye alamadı? Az önce aslında biraz çaktırdık mevzuyu. Değil mi arkadaşlar? Rusya destekliyor bu isyanı, Sırp isyanını. Ama Rusların tek başına desteklemesi bu isyanın başarılı olması için yeterli zamanı kazandırmıyor. Ve uzun bir süreç ortaya çıkıyor. İngiltere, Fransa niye desteklemiyor? Çünkü bu isyan başarıya ulaşırsa Ruslar güneye inecek. Bu da İngiliz, Fransızların işine gelmez. Rusların güçlenmesi, daha da güçlenmesi onların işine gelmez. O yüzden, o yüzden desteklemediler. Evet, doğru cevaplar içerisinde bir olacak. Peki milliyetçi akımlardan etkilendiği için mi uzun sürdü? Hayır canım, ne alakası var? Eğer öyle olsaydı Yunan isyanı da uzun sürerdi. Onlar sadece dokuz yıl gibi kısa bir sürede bağımsızlıklarına kavuştular. Dolayısıyla milliyetçi akımlarla alakası yok. Biri alıyoruz, ikiyi atıyoruz. İkinin olduğu seçenekleri eleyecek olursak, e hocam bir şey kalmadı zaten. Biri aldığımıza göre cevap çıktı. Yine de üçe bakalım. Siz siz olun, bütün seçeneklere bakın soru çözerken. Demokratik yollarla Osmanlı'dan ayrılmak mı istiyor Sırplar? Yani bu süreci mi bekliyor? Yani Osmanlı demokratik yollardan bize yol versin. Hayır canım, böyle bir şey yok. Zaten isyan ediyor adamlar. Savaş açıyorlar yani. Dolayısıyla demokratik yollar gibi bir şey söz konusu değildir. O yüzden cevabımız yalnız birdir. A seçeneğidir sevgili gençler. İşte Fransa'nın Mısır'a saldırması karşısında Osmanlı'nın izlediği denge politikası, Sırp isyanı ve onun arkasındaki Ruslarla Osmanlı'nın savaşının ardından Bükreş Antlaşması'yla ilk kez bir azınlığın ayrıcalık elde etmesi süreci bu sevgili gençler. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.